Aynur Akgül ben. Selanik göçmeniyiz. Kestanelik'te oturuyordur. Oturuyorum şu anda kırk beş yıldır. Çocuklarım büyüdü. Buraya yardıma geldim yavruma. Size bugün ben patriot böreği yapacağım. Balkanlardan gelen bir tarif bu. Ee, aslında Arnavutlar da, Boşnaklar da benzerini yapıyorlar. Ee, biz de yapıyoruz. Sevilen bir börek. Annem öğretti, babaannem öğretti. Babaannemler Selanik'ten geldiğinde, babam küçükmüş o zaman daha. Babaannem hep anlatırdı yaşadıklarını. Bayağı bir zorluklar yaşamışlar. Kadınlara işkence yapmaya başlamışlar. Her istediklerini yaptırıyorlarmış. Mesela bu börek oradan <laughs> gelme, bu böreği istiyorlarmış. Daha zor. Ya en zor yemekleri, en güzel yemekleri yaptırıyorlarmış yani. Biz burada doğduk. Babaannemin anlattıklarını biliyorum sadece. Ben şimdi e, patriot böreği yapıyorum. Burada unum var. Un, tuz, çok az maya. Bunu ben hamur yapacağım şimdi. Bezeler haline böleceğim. Göreceksiniz. Başlayayım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Ben çiftçi kızıyım. <laughs> Ondan sonra annem ahıra giderdi hayvanlarla ilgilenmeye, bakmaya. Babaannemle biz içeride kalıyorduk. Bilhassa babaannem. Gel kızım diyordu, öğren. Daha zor yapılan börekler var. Şöyle onlar belki daha da güzel oluyordur. Tek tek açılıyor böyle. İncecik incecik. Öyle yapanlar var. Bizim bir daha kolayı yani. Hamurun kıvamını tutturayım. Sonra bezeler halinde ayıracağım onları. Yağlayacağız o bezeleri açıp açıp. Tabak büyüklüğünde açacağız. Unumuz vardı. Hazırladım unumu. Eledim güzelce. İçine biraz tuz, biraz çok az bir maya. Hamur tuttum. Hamur bu hale geldi. Şimdi onu ikiye böleceğim. sekiz tane ayırdığımız bezeleri teker teker açıp yağladık. Üst üste koyduk ve e, tek yufka açtık. Şimdi tepsinin altına bunu serdik. Şimdi ikinci yufkayı açıyorum. Üste konacak yufkayı açıyorum şu anda. Şimdi bu yoğurda ben bir tane yumurta kırdım. Yoğurdun içine bir yumurta çırptım. Sonra da e, peynir, yarım paket peyniri ufaladım içine. Böyle oldu işte. İçine de biraz tereyağı. İçine malzemesini de koyduk. Diğer yufkayı üzerine kapatacağım yavrum.